Fethiye Babadağ'da bin yedi yüz metre rakımda konuşlanan Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri, U M K E, paraşüt kazası senaryosu üzerine bir kurtarma tatbikatı gerçekleştirdi. Muğla U M K E Kurtarma ve Acil Müdahale Ekibi, Babadağ'da düzenledikleri tatbikatla paraşüt kazalarına karşı hazırlıklarını test etti.
Oğuzhan Sarıkamış, Muğla U M K E sorumlusuyum. Fethiye ilçemiz Babadağ bin yedi yüz pistinde konuşlandırılmış U M K E personellerimizin çalıştığı acil müdahale istasyonumuz bulunmaktadır. Paraşüt kazaları başta olmak üzere acil durumlara karşı yedi yirmi dört saat görev yapmaktalardır. Personellerimiz özel eğitimli sağlık personellerinden oluşmaktadır. Bunun dışında K B R N olayları, ulusal ve uluslararası spor müsabakaları, acil ve afet gibi durumlarda her an hazır durumda görev yapmaktadırlar. <clears throat> E, İstasyonumuzda e, acil ambulansımız artı dört çarpı dört e, U M K E aracımız bulunmaktadır. Bunun dışında e, olay yerinde her an hazır kurulabilecek hastane acil servisi gibi hizmet verebilecek acil müdahale aracımız hizmet vermektedir.
Hazır.